Kavuştuğu duasında, ey Rabbimiz, ben ve eşim nefsimize zulmettik ya Rabbi. Bizleri bağışlamaz, bizlere merhamet etmezsen şüphesiz ki biz husrana uğrayanlardan oluruz dedi. Allah'ım, Rabbi firli, beni bağışla. Ya Rabbi inni zalemtu nefsi, hepimiz nefsimize zulmediyoruz. Biz senin kullarınız ya Rabbim. Peygamberlerin gibi suçumuzu itiraf ediyoruz. Şu mübarek gecede dönüş noktası ve dönüm noktası olsun. Allah'ım günahlarımızı affeyle, kusurlarımızı bağışla, tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbim. Allah'ım senin sevgili peygamberin Hazreti İbrahim وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Allah'ım diriliş günü beni mahzun, perişan eyleme. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün ne mal ne evlat fayda verir. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Ancak sana selim kalple gelenler müstesna dedim. Ya Rabbi hem canından hem cananından sınavı kazanmış Hazreti İbrahim ki Ebu'l Enbiya, peygamberlerin babası, وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halile, dostum dediğin böyle yalvarıyor. Allah'ım bizleri de bu ümmeti de huzuru mahşerde mahzun eyleme, perişan eyleme ya Rabbi. Perişanlığımızı sana arz ediyoruz. Hazreti Nuh'un hitabıyla ümmetçe enni mağlubun fentasır. Allah'ım ben mağlup oldum, bana yardım et dediği noktadayız kardeşlerim. Aciz kalıyoruz. Yeryüzünde akan kan, gözyaşı karşısında ya Rabbi bizlere nusret eyle, imdad eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Yakup'un lisanıyla şikayetimizi arz ediyoruz. Eşku bethi ve huzni ilallah. Ben hüznümü, şikayetimi alemlerin Rabbine arz ediyorum buyurdu. İçimizde ne derdimiz varsa ya Rabbi, ailevi olsun, akraba ilişki olsun, ümmetçe bütün dertlerimizi Allah'ım konuşsak kanatır, sussak acıtır noktasındayız. Dertlerimizi sana arz ediyoruz. Ve ufevvizu emri ilallah. İşlerimizi sana havale ediyoruz. Sen bize yol göster ya Rabbim.
Allah'ım yeryüzünde hasta kullarına şifalar ihsan eyle. Hazreti Eyyub'un lisanı ile hitap ediyoruz. Enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ım, benim bedenime dokunan şu hastalıktan beni kurtar. Allah'ım ruhumuzda, bedenimizde, aklımızda, zihnimizde ne derdimiz varsa dünyalık dertlerimizi bertaraf eyle ya Rabbi. Dünyevi, uhrevi sıkıntılarımızı affeyle, bizleri bağışla ya Rabbi. Bize bu dünyada da iyilik, ahirette de güzellikler nasip eyle. Bizleri ekran başında dualarımıza amin diyen kardeşlerimizi ya Rabbi cehennem azabından muhafaza eyle. Ya Rabbi genç kardeşlerimize örnek iffet abidesi Yusuf'un lisanıyla Rabbi sicnu ehabbe ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Benden kadınların bu isteklerine karşı ya Rabbi zindanları tercih ederim diyen iffetli Yusuf'u gençlerimize, tüm inananlara örnek eyle ya Rabbi. Bu peygamber ahlakını bizlere yaşat ya Rabbi. Sevgili peygamberimizin merhameti, Allah Resulü duasında Rabbi fir verham ve ente hayrur rahimin. Ya Rabbi beni bağışla, bana merhamet et. Şüphesiz merhametlilerin en merhametlisi sensin diye dua ettiği gibi biz de peygamberin lisanıyla dua ediyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım sen Rahman olansın. Ketebe ala nefsihi rahme. Ben merhameti kendime ilke edindim buyuruyorsun. Ve rahmeti vesiat külle şeyin. Benim merhametim her şeyi kuşatmıştır buyuruyorsun. Bizleri de merhametinden hissedar eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin sahabesine düşkünlüğü gibi bize de birbirimize rauf ve rahim, şefkatli ve acıyan eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı yüreğimize almayı, kalbimizde taşımayı, eşlerimize karşı yumuşak sözlü olmayı nasip eyle ya Rabbi. Akrabalarımızla akrepleşmemeyi, her zaman taviz veren biz olup haklılığımızı değil mutluluğumuzu tercih edip huzuru, mutluluğu tercih eden, affeden, bağışlayan olmayı hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. El-Gaffar olan Allah'ım, Ve inni legaffarun limen tâbe ve âmene ve amile salihan thümme ihtedâ. Ben bağışlaması sonsuz ve sınırsız olan Allah'ım buyuruyorsun. Allah'ım günahın lekesini kalbimizden sil ya Rabbi. Pasını yüreğimizden sil ya Rabbi. Bizi tevbe edenlerden, iman edenlerden, senin razı olduğun güzel amelleri işleyenlerden, hidayet üzere yaşayan mümin kullarından eyle ya Rabbim. Sen Gafurur Rahim'sin. Ey kulum, sen günah işledin, ben affettim bile demeyen, sonsuz ve sınırsız, eşsiz ve benzersiz bağışlayıcı olan Rabbim, hepimizi bağışla Allah'ım. Bizlere mağfiret eyle ya Rabbim. Allah'ım sen Raufsun, şefkati sonsuz olansın. Bize vahfız cenahak limen ittebaake minel müminin. Birbirimize karşı merhamet kanatlarımızı germeyi, merhametle muamele etmeyi, acımak değil incitmemek olduğunu bilmeyi nasip eyle. Bizi ümmet yapan, aile yapan, kardeş yapan Allah'ım merhamet sırrıdır. Bu merhamet sırrını yaşamayı, hayata taşımayı, hak ettiğinden daha çok insanlarımızı sevmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım sen sevdiğin için kullarına ikram edensin. El vedud olan Allah'ım, seni sevmeyi, senin katında sevdiğimiz zaman sevgisi bize fayda verecek olanları sevmeyi nasip eyle. İmanı sevdir ya Rabbi. Kalplerimizi zinetlendir Allah'ım. Fıskı, küfrü bize çirkin göster ya Rabbi. Seni şükretmede, sana zikretmede, sana güzel kulluk yapmada bize yardım eyle ya Rabbim. Allah'ım kendimizi yönetmeyi nasip eyle ya Rabbi. İrademize sahip çıkabilmeyi lütfeyle Allah'ım. Ellerimizi, dillerimizi, gözlerimizi, kulaklarımızı yönetebilmeyi nasip eyle. Senin verdiğin bu emanetlere ait olan değil, sahip olan mümin kulların olmayı nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım birbirimizi incitme, incitmekten bizleri muhafaza eyle. Hazer kıl, kılma kalbin, kimsenin canını incitme.
Esiri gurbeti nalan olan insanı incitme. Şairin dediği gibi Ya Rabbi, senin kullarından geçer sana ulaşmak. Senin rızan senin kullarını mutlu etmekten geçer. Bizi annemize, babamıza, akrabalarımıza, yetimlerimize, yoksullarımıza, muhtaçlarımıza, yakın komşularımıza, uzak komşularımıza, himayemiz altındakilere, arkadaşlarımıza, iş arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza karşı Ya Rabbi merhametli olmayı, şefkatli olmayı, bağışlayan olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti Süleyman'ın lisanıyla hitap ediyoruz. Rabbi firli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'di. Bizlerin elinde malımızı çok eyle ya Rabbi. Gönlümüzde yok eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bağışla. Bize öyle bir saltanat ver ki bizden başka kimseye nasip olmasın. Ümmeti Muhammed'e yardım et ya Rabbi. Süleyman Sultan Peygamber gibi, saltanatın ve nübüvvetin birleştiği yüce peygamber gibi bizleri güçlü eyle ya Rabbi. Düşmanlarımıza karşı caydırıcı güce sahip olmayı nasip eyle. Teknik ve teknolojide, ekonomide, sanayide, İslam'ın güzel ahlakıyla bütünleşerek yeryüzünde muktedir eyle ya Rabbi. <clears throat> Birbirimize düşmekten, çekişmekten, gücümüzü kaybedip kuvvetimizi yitirmekten bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Yeryüzünde ifsad ediciler nasıl birbirleriyle tek vücut oldular? Allah'ım bu ümmete, bu güzel cemaatimize, hepimize ibret almayı, iyi okumayı, tefekkürle bakmayı, ayrılıkları bir tarafa bırakıp senin tevhid dininde birleşmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ümmet paramparça Allah'ım, muhabbet ver ya Rabbi. Düşmanlarımıza karşı zelil olduk Allah'ım, bize izzet ver, şeref ver ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin, düşmanlarımıza karşı kaygılı olduk, endişeli olduk Allah'ım. Gücümüzü, kuvvetimizi kaybettik. Bizlere yeniden hılkat ver ya Rabbi. Yeniden sekinet ver, temiz fıtrat ver ya Rabbi. Bugün Gazze'de, Filistin'de, Ya Rabbel Alemin Kudüs-ü Şerifimizde, Suriye'de, Yemen'de, dünyanın muhtelif yerlerinde ümmeti Muhammed perişan ya Rabbi.
Hazreti Davud'un temeli, Hazreti Süleyman'ın Beytül Makdisi, Hazreti Zekeriya'nın mihrabı, Hazreti Yahya'nın müjdesi, Hazreti Meryem'in hücresi, Hazreti İsa'nın kundağı beşiği, sevgili Peygamberimizin urucu, miracı, Hazreti Ömer'in fethi, Selahaddin Eyyubi'nin rüyası, Kanuni Sultan Süleyman'ın imarı, Abdülhamid Han Hazretlerinin davası, Doğu'nun nazlı gelini, ihanet ve ihanetlerin acı kurbanı, kadim şehrimiz Kudüs-ü Şerifimiz, Darusselam yurdu, Darüzzülüm olmuştur. Allah'ım bize güç kuvvet ver ya Rabbim. Sadece sözlerimizle değil, eylemlerimizle ayağa kalkmayı bu ümmete nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım mahcup olduk ya Rabbi. Huzuruna nasıl geleceğiz? Sevgili Peygamber Efendimiz bir müminin incitilmesi karşısında felekte hasılı insan isen bir canı incitme, günahkar olma, fahri alem zişanı incitme diyor şair. Sen insansan bu dünyada bir mümini incitme. İncitirsen günaha boğulursun. Hazreti Muhammed Mustafa'yı incitmiş olursun. Kalplerimiz dayanamıyor ya Rabbi. Biz gerçekten Hazreti Nuh'un hitabında olduğu gibi mağlup olduk. Bizlere yardım eyle ya Rabbim. Bizlere önce senin bu güzel dinini peygamberlerin gibi tebliğ edebilecek dili, yüreği, hepimize samimiyeti nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbi, düşmanlarımız ıslah olmayacak, hidayet nasip olmayacaksa Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. Hazreti Nuh'un bedduasıyla yapıyorum ya Rabbi. Cemaatimle diyoruz ki Rabbi la tezar alel ardı minel kafirine deyyara. Allah'ım yeryüzünde iyileşme ve iman ümidi kalmayan kafirleri helak eyle ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara zarar vermesinler Allah'ım. Bizlere de dirilmeyi, Habibin Muhammed Mustafa'yı diri ve iri olarak hayatına taşıyıp örnek almayı nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbel Alemin, haseten bizi, vatanımızı, bayrağımızı, ezanımızı daim eyle ya Rabbim. Mihrabıyla mabet, kürsüsüyle mektep, minberiyle devlet olan bu camilerimize söylemezsem ölürüm diyecek Ana yürekli imamlar nasip eyle ya Rabbim. Hocalarımızı peygamberlerin varisleri olarak daim eyle. Amin diyen bütün cemaatimize, ekranları başındaki kardeşlerimize Zekeriya peygamberin hitabıyla Rabbi la tezarni ferden ve ente hayrul varisin. Allah'ım beni bu yeryüzünde yalnız bırakma. Bana hayırlı varis bir evlat ver ya Rabbi. Allah'ım biz de senin dinini tebliğ edecek adanmış ve seçilmiş bir evlat verelim ya Rabbi. Hazreti Hanne'nin karnındaki Meryem çocuğunu doğmadan inni nezartu leke ma fi batni muharraran fetekabbel minni duasındaki gibi doğmadan çocuğumuzu senin dinine adayalım ya Rabbi. Ölümsüzleşelim Allah'ım ya Rabbim. Çanakkale'de, Sakarya'da, Ya Rabbel Alemin Malazgirt'te on beş Temmuz gecesinde hasreten aziz milletimizden, iman erlerinden tüm ölmüş şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Vatanımızı, devletimizi daim eyle ya Rabbi. Aziz cemaatimizi iki cihanda aziz eyle. Evlerimize sekinet, muhabbet, merhamet lütfeyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul buyur. Doğrusu sen dualarımızı işitensin. Ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, faydasız ilimden, kabul olunmayan duadan sana sığınırız ya Rabbi. Dualarımızın kabulü tüm geçmişlerimizin affına, aziz cemaatimizin ekranları başındaki tüm kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhuna, Yüce Rabbimizin rızasına El Fatiha ma's salavat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.